Hiç paranız olmasa bile kendi işinizi kurabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Maddi özgürlük dediğimiz şey sadece bol bol para demek değil. Asıl olay, aklınızı ve elinizdeki imkanları kullanmakta. Cebinizde 5 kuruş olmasa bile dert etmeyin. Aklınızı kullanın yeter. Tek bir kuruş bile harcamadan kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, bakın size işin bütün püf noktalarını nasıl göstereceğiz. Canlı yayınlarımızda bunu size tek tek kanıtlayacağız. Ve bilin, bakalım ne? Bütün eğitimlerimiz tamamen bedava. Evet, bedava. O yüzden parasızlık hayallerinize engel olmasın. Zekanızı, yaratıcılığınızı ve azminizi kullanın. Haydi hemen şimdi abone ol tuşuna basın ve kendi maddi özgürlük hikayenizi yazmaya bugün başlayın.